Spor haberleri birazdan ama öncesinde bir bağlantımız var sevgili izleyenler. İzmir'in sakin şehir ünvanlı ilçesi Seferihisar'ın Kanuni'den kalma Sığacık Kalesi yeni yüzüne kavuştu. 500 yıllık tarihi kale içindeki restorasyon çalışmaları sonunda farklı bir çehre ortaya çıktı. Kale içindeki 284 ev pek yakında turistleri ağırlayacak. 600 yataklı dünyanın en eski tatil köyünü oluşturmak için kale içi sakinlerine ev pansiyonculuğu eğitimi veriliyor. Arkadaşımız Hasan Erel bizi konuklarıyla Sığacık'ta bekliyor. Hemen sözü Hasan Erel'e bırakıyoruz.
Evet, Sığacık'ta yağmurlu bir gecenin sabahında açık bir havada sizlerle beraberiz. Şu anda bulunduğumuz yer Kanuni Sultan Süleyman zamanında Rodos'un fethi için yaptırılan Sığacık Kalesi'nin içi. Bu kale içinde evler vardı. Daha doğrusu hala da var. Bu 284 ev vardı. 285 ev olmuyor. Burası çünkü belli bir kale. Kalenin içi. Burası bütün bu sokaklarıyla, bu arkamda da gördüğünüz taş parke taş sokaklarıyla restore edildi. Uzun olmayan bir zaman içinde, 6-7 ay içinde burası restore edildi. Bu şekle getirildi. Ve şimdi de Sakin Şehir unvanlı Seferihisar'ın turizme açılan geleneksel yönü olacak. Çünkü gerçekten de Kanuni'den kalma olduğu için 500 yıllık bir tatil köyü olarak nitelendirebiliriz. Evet, benim biraz böyle bir girişte bilgi verdim ama asıl burada konuklarımız var tabii, bu konuda bize daha iyi bilgi verecek. Seferihisar Belediye Başkanı Tunç Soyer yanımızda. Aynı zamanda kale içi sakinlerden Murat ve Yankı Deren çifti de. Onlar da yakında pansiyoncu olacaklar.
Evet.
Eski yerlisi olarak bu işi, turizm işini daha nasıl diyelim, geleneksel ve modern olarak yürütecekler. Evet, önce biraz geriden alalım. Burası nasıldı, nasıl böyle oldu? Biraz restorasyonla ilgili bize bilgi verin. Gerçekten de güzel oldu yani.
Evet. Ya buradaki sıkıntı birinci derece koruma alanı olarak kabul edilen bir yerdi ve o nedenle de restorasyon bile yapılamıyordu ve hakikaten bu güzelim binaların çöküşünü izler durumdaydık. Ama güzel bir proje hazırlandı. Çok başarılı bir mimari ekiple çalıştık ve onlar Anıtlar Kurulu'nda projeyi onaylatmamızı sağladılar. Ondan sonra da Büyükşehir Belediyesi'ne bu onaylanan projenin restorasyonun gerçekleşmesi için finansman talebinde bulunduk. Büyükşehir Belediye'miz de buna sahip çıktı ve Dolayısıyla herkesin el ele vermesiyle ortaya bu güzellik çıktı. Ama bu işin sadece bir kısmıydı. Tam da söylediğiniz gibi asıl bundan sonrası var. Çünkü biz bu Sığacık Mahallesi içindeki, bu kale içindeki evleri bir turizm tesisi olarak pazarlayacağız. Ve işte 280 evimiz var. Nihai hedefimiz de bunların her birinin işte bir odasını turizme açmak. Dolayısıyla da 500-600 yataklı bir tatil köyü gibi hizmet vermesini sağlamak olacak. Çünkü büyük ölçekli turizm artık giderek anlamını yitirmeye başlıyor. Çünkü işte 5 yıldızlı her şey dahil sistemiyle hizmet veren tesislere gelen konuklar sonuçta o geldikleri yerin iklimiyle, kültürüyle, insanlarıyla, gelenekleriyle buluşmadan çekip gidiyorlar. Halbuki böyle bir turizm, küçük ölçekli turizm hem işte Murat ve Yankı Hanım gibi insanların aynı zamanda bu sektörden ekmek yemesini de sağlıyor. Ama hem de gelen insanların bu memleketin gerçek kimliğiyle, kültürüyle buluşmasını da sağlıyor.
Evet, çünkü yani bu sakin şehir, ilk Türkiye'de sakin şehir olan Seferihisar şimdi arttı. Evet. Şimdi en son 9'a çıktı galiba. Evet. Bunun da zaten anlayışı bir huzur, işte birazcık daha eskiye biraz daha yönelmek, saygı, doğaya saygı, çevreye saygı. Yani o anlayışa da, o kavrama da.
Çok doğru. Tam da bu nedenlerle zaten çok iyi buluştuğunu söyleyebiliriz. Turizmin de, tarımın da küçük ölçekli ve daha üreten insanlar için yaşayan sektörler olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bu da doğal olarak hayatın daha ritminin yavaşlatıldığı ve daha insanca bir ritimde yaşanan bir hayatı mümkün kılıyor.
Evet, şimdi biraz da ev sahiplerimize dönelim. Evet, Yankı Hanım, bayanlara önce söz hakkı veriyoruz tabii. Siz şimdi buranın yerlisisiniz değil mi? Burada eviniz var. Nasıl bir turizm anlayışıyla ya da pansiyonculuk anlayışıyla bu işi yapmayı düşünüyorsunuz?
Başkanımız sağ olsun bizden önce her şeyi düşündüğü için öncelikle nasıl turizmci olacağımızı öğreneceğiz. Bunun için eğitimler başlayacak önümüzdeki aydan itibaren.
Bu arada onu da söyleyelim. Yaşar Üniversitesi ile birlikte bir...
Evet, bizim buradaki yaşantımızı büyük şehrin keşmekeşinden sıkılıp buraya kaçıp gelen insanların da paylaşmasını istiyoruz. O yüzden öncelikle nasıl iyi ev sahibi olabiliriz bunu hepimiz çok iyi öğreneceğiz. Daha sonra da konuklarımızı kendi yaşantımızla beraber burada biz neler yapıyorsak onların da aynı şeyleri yaşamasını sağlamaya çalışacağız.
Yani gelen konuklar mesela sadece bir kuru kuru bir oda, bir kahvaltı değil de daha farklı bir şey herhalde, değil mi?
Yaşamımıza ortak olacaklar. Biz burada ne yapıyorsak işte günlük yaşantımızın içinde gerçekten hayal gibi bir hayat yaşıyoruz. Çünkü biz büyük şehirde yaşayıp gelen insanlar olarak biliyoruz ki burada yaşamak gerçekten pek çoğunun hayali. O hayali biraz olsun tatillerinde en azından yaşamalarını sağlamak istiyoruz.
Mesela Murat Bey'e döneyim şimdi. Nedir mesela sizin spesiyaliteniz diyelim?
Bu sene nar ekşimiz çok güzel oldu. Spesiyalitemizin ne olduğunun önemi yok. Her gün değişir ama hepsinin üstünde nar ekşisi var. Bunu söyleyebilirim yani. Ya ben ızgara etle bile yiyorum nar ekşisini. Ama gidiyor yani. Salatalarla.
Direkt yani müşteri garanti.
Evet şimdi.
Pazar günleri köy pazarımız kuruluyor.
Evet, çok güzel bir pazar. Gene başkanımızın, belediyemizin hayata geçirdiği bir proje. Yerel halk kale içindeki kendi ürettiği, gene ufak çaplı tarımıyla ürettiği, evinde ürettiği doğal gıdaları şehirden kaçıp gelen, tatile gelen, hafta sonu tatile gelen insanlara sunuyorlar. Bizim de standımız var, biz de yapıyoruz bunu. Ufak çaplı tarım biz de yapıyoruz. Meyve kuruları, sebze kuruları ve bunları da yani doğal şekilde anneannelerimiz, dedelerimiz nasıl yaptıysa o şekilde yapıyoruz.
Yani gelen bir konuk mesela bu sürece de katılabilir. Mesela siz nasıl yapıyorsunuz? Belki size yardım bile edebilir.
Gelir, ben çapaya götürürüm isterlerse <laughs> yani. Budamaya da götürürüm beraber. Çok güzel. Burada hayat çok 500 yıldır hemen hemen süren bir hayat var burada. Sakin, güzel, sessiz. İnsanlar onurlarıyla yaşıyorlar, ürettikleriyle yaşıyorlar. Belediyenin sihirli bir dokunuşu oldu. Tunç Başkan'ın sihirli bir dokunuşu oldu. Hem pazarı organize etmek, hem bütün bu virane dökülen duvarları, sıvaları, pencereleri hepsini çok güzel bir şekilde büyük şehirle ortak bir şekilde çok güzel hale getirdiler. Siz de görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Ve bunu yaparken doğal yapıyı bozmadan, buradaki yaşantıya müdahale etmeden, insanların yıllardır yaşadığı kültürlerini yaşamalarına olanak sağlayarak yaptılar. Ve insanlara ekonomik anlamda bir gelir sağlandı bu. Hem pazar olarak olsun, hem bu proje dahilinde olsun, bu Yaşar Üniversitesi ile yapılan ev pansiyonculuğuyla olsun. Harika dokunuşlar bunlar. Yani ben kendi adıma gerçekten eşimin de dediği gibi bir hayali yaşıyor gibiyim. İnanamıyorum. Hatta bu kadar güzelliği hak ettim mi diye de soruyorum bazen kendi kendime yani.
Ya gerçekten Sığacık'ın da kendine has bir yeri var. Yani liman olarak işte çok eski. Zaten evet. Hani bu kale buraya boşuna yapılmamış. Yani korunaklı bir yer.
Biz zaten bir mucizenin üzerinde yaşıyorduk da o mucizenin mucize olduğunun çok farkında değildik. İşte şimdi onun bir mucize olduğu bütün parlaklığıyla ortaya çıktı.
Evet, şimdi Yankı Hanım'a döneceğim, <laughs> aklıma geldi. Sakin şehirde bir sakin yemek olayı da var. Şimdi gelen konuklar öyle köfte, patates, hamburger değil, evet, farklı yemekler diyecek. Mesela ne var örnek olarak?
Mesela bizim köyümüzde her pazar kurulan köy pazarında hanımlar ev baklavası, sarma, el açması börekler, köfteler, mercimek köfteleri, mantılar, Sığacık'a özgü yemekler, Sığacık mantısı. Bunun gibi evlerinde ürettikleri her türlü besin maddesini gelen misafirlerimizle paylaşıyorlar. O yüzden de buraya gelmek gerçekten çok büyük keyif oluyor.
Evet, son olarak şeyi sorayım. Ne zaman açılıyor? Ne zaman başlıyoruz?
Şimdi 1 Ocak'ta eğitim başlıyor. Yani yaklaşık işte herhalde bir aylık bir eğitim programı var. Yaşar Üniversitesi ile beraber hazırladığımız. Mayıs'a, yani büyük bir terslik olmazsa ilk evleri turizme açmış olacağız.
Mayıs'ta. Bir de tabii izleyenlerin en çok merak ettiği bir konu var. Ücretler ne kadar olacak?
<laughs> Daha oraya gelmedik. <laughs> Ama çok fahiş olmayacağı kesin. Çünkü hiç kimsenin öyle çok büyük devasa beklentileri yok. Her şeyimiz gibi bu da çok makul, çok insancı olacak.
Evet. Gerçekten de dünyanın mı diyelim ya da Türkiye'nin diyelim. Hadi daha mütevazı olalım.
Dünyanın en güzel tatil köylerinden
En eski tatil köyü diyecektim. En güzel de denebilir tabii ama en eski tatil köylerinden bir tanesindeyiz şu anda. Daha doğrusu Mayıs ayından itibaren diyelim. Burası 284 evden ibaret bir geleneksel Türk mahallesi, Türk konukseverliğiyle turizmin hizmetine girmeye hazırlanıyor. İzmir'in sakin şehir unvanıyla bilinen Seferihisar ilçesinin Sığacık mahallesinden bugün de bu kadar diyelim.
Ve konuklarına çok teşekkür ediyoruz. Bize burayı tanıttığın için kolay gelsin. Evet, cennet vatan Türkiye'nin her köşesi çok güzel. Köşelerden birini ekrana getirmiş olduk. Spor haberleriyle devam ediyoruz.